Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arapça dinleme metinleri. Vücuh yüz. Miftah anahtar. Yeftahu açıyor. Yatbuhu pişiriyor. Usbu' parmak. Zira kol. Hiza ayakkabı. Lu'e inci. Mi'zene mi'zenetun minare. Yakra'u okuyor. Tabbâh aşçı. Yatbuhu pişiriyor. Miftah anahtar. Yeftahu açıyor. Seyyara araba. Mukeyyif yeşummu kokluyor. Yeşummu kokluyor. Muselles üçgen. Muallim öğretmen. Sebbura yazı tahtası. Sebbura yazı tahtası. Şems güneş. Eşşems. Sefine es-sefine gemi. Zarf ez-zarf zarf. Dik ed-dik horoz. Sunduk es-sunduk sandık. Nafize en-nafize pencere. Nebat en-nebat bitki. Seyyara es-seyyara araba. Zabıt el-zabıt subay. Timsal et-timsal heykel. Zir ez-zir düğme. Thevr ez-thevr öküz. Şubbak eş-şubbak pencere. Zira ez-zira kol. Sehm es-sehm ok. Tabbâh et-tabbâh aşçı. Hâzâ dik. Hâzâ dik. Bu bir horozdur. Hâzihi sefine. Bu bir gemidir. Hâzâ hisan. Hâzâ hisan. Bu bir attır. Hâzihi visade. Hâzihi visade. Bu bir yastıktır. Hâzâ mikas.
Bu bir makastır. Hâzihi şems. Bu bir güneştir. Hâzâ sunduk. Bu bir sandıktır. Hâzâ miftah. Bu bir anahtardır. Hâzihi mi'zene. Bu bir minaredir. Hâzâ esed. Bu bir aslandır. Hâzihi seyyara. Bu bir arabadır. Hâzâ zir. Bu bir düğmedir. Hâzâ mektep. Bu bir masadır. Hâzâ hilal. Bu hilaldir. Hâzâ kitap. Bu kitaptır. Hâzihi verde. Bu güldür. Hâzihi nazzara. Bu gözlüktür. Hâzihi nazzara. Bu gözlüktür. Hâzâ tifl. Hâzâ tifl. Bu çocuktur. Hâzihi kitta. Bu kedidir. Hâzihi nahle. Bu hurma ağacıdır. Hâzâ dik. Bu horozdur. Hâzâ havl. Bu lavabodur. Hâzâ muselles. Bu üçgendir. Hâzâ mihraz. Bu sabandır. Saban toprağı sürmek için, kazmak için kullanılan alet. Saban, mihraz. Hâzihi lu'lu'e. Bu incidir. Hâzâ kalem. Bu kalemdir. Hâzâ cemel. Bu devedir. Hâzâ mikas. Bu makastır. Hâzâ usbu'. Bu parmaktır. Hâzâ seyf. Bu kılıçtır. Kemalun yakra'ul kitab. Kemal kitap okuyor. Selimun yeşummul verde. Selim gülü kokluyor. El kelbu yecri vera'el kitta. El kelbu yecri vera'el kitta. Köpek kedinin arkasından koşuyor. At-tiflu ye'kulul mevze. At-tiflu ye'kulul mevze. Çocuk muz yiyor.
El-dersul evvel Et-taaruf. El-dersul evvel birinci ders. Et-taaruf tanışma. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Ene Kemal İbrahim. Ben Kemal İbrahim. Men ente? Sen kimsin? Ene Semir Muhammed. Ben Semir Muhammed. Men hiye? O kim? Hiye Leyla Ahmet. O Leyla Ahmet. Keyfel hal ya Leyla? Leyla nasılsın? Bi hayrin elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. İyiyim. Ene min Mısır. Ben Mısır'danım. Mısırlıyım. Ve Leyla min Lübnan. Leyla ise Lübnanlıdır. Lübnan'dandır. Min eyne ente ya Kemal? Min eyne ente ya Kemal? Sen nerelisin Kemal? Ene Sudan. Ene mines Sudan. Ben Sudanlıyım. Ene mines Sudan. Ben Sudanlıyım. Ene Lübnaniye ve Semir Mısriye. Ben Lübnanlıyım ve Semir Mısırlıdır. Ve ente ya Kemal Sudaniye. Ve sen ey Kemal, sen ise Sudanisin, yani Sudanlısın. Ene mühendis. Ben mühendisim. Ve Leyla muderrise. Leyla ise öğretmendir. Ve ente ya Kemal mâzâ ta'melu? Ve sen ey Kemal ne iş yapıyorsun? Ene tabib fil camia. Ben üniversitede doktorum. Fursatun tayyibe. Görüşmek üzere. Ma'as selame. Selametle görüşmek üzere.
Et-taaruf. Esselamu aleyküm. Ve aleykumusselam. Ene Kemal İbrahim. Men ente? Ene Semir Muhammed. Ve men hiye? Hiye Leyla Ahmed. Keyfel hal ya Leyla? Bi hayrin elhamdülillah. Ene min Mısır. Ben Mısır'danım. Ve Leyla min Lübnan. Leyla ise Lübnan'dan. Min eyne ente ya Kemal? Ey Kemal, sen neredensin? Ene mine Sudan. Ben Sudan'danım. Ene Lübnaniye. Ben Lübnanlıyım. Ve Semir Mısri. Semir ise Mısırlıdır. Ve ente ya Kemal Sudani. Ve sen ey Kemal Sudanisin, yani Sudanlısın. Ene muhendis ve Leyla muderrise. Ve ente ya Kemal mâzâ ta'melu? Ene tabibun fil cami'a. Fursatun tayyibe. Ma'as selame. Görüşmek üzere.